Onun yanındayken kendim olabiliyordum. Aramızda hiçbir çıkar ilişkisi yok. İdeal bir sevgili olmayı bilirim. Ama eğlenmeyi de iyi bilirim. Sanırım Melis'in hayatında eksik olan buydu. Yaşadığım en güzel kaçamaktı. Ama onunla bir sonu vardı. Ayrılmışsınız gibi konuşuyorsunuz. Ayrıldık. Partide. Neden? Bu iş fazla oldu. Bugün otelde seninle olmasam inanacağım dediklerim. Murat biliyorsun. Onu seviyorum. Yapma canım. Aynı mevzuya başlama yine. Peki Esra? Esra'nın dünyadan haberi yok. Bak lütfen kötü ayrılmayalım. Birbirimizin yüzüne bakacağız sürekli. Daha ne? Sana her gün dokunmamayı nasıl başaracağım ben? biliyorsun ki başından beri hataydı. Sen evlisin. Ben Levent'le evleneceğim. Onun için her şey çok yanlış. Levent! Ben bir almaya gelmiştim. Dışarıda görüşürüz. Peki Murat Bey, parti gecesi Levent'le bir tartışma yaşamışsınız. Evet. Havuz başında. Levent çok sarhoştu. Esra'yı rahatsız etmemesini rica etmek için gitmiştim. Esra er Yulmaz, 37 yaşında. Murat'ın eşi. Evet, ben de oradaydım. Olayları uzaktan izliyordum. Sonra onların yanına gittim. Ah, burada mıydınız? Hakan da sizi arıyordu. <laughs> Levent ne gitti. Peki bu Murat'la Levent'in arası hep böyle açık mıydı? Hayır. Eskiden böyle değildik ama Melis'le birlikte olmaya başladıkça... ...daha da kıskanç bir adam haline geldi. Zaten bu yüzden kaçırdı kızı elinden. Farziden kaçta ayrıldınız? E, i̇ki ya da üç. Emin değilim. Peki, size bu konuda tanıklık yapabilecek birileri var mı? Olmaz olur mu? Eşim Esra. O yanımdaydı. Alkollü olduğum için arabayı o kullandı. Peki Murat Bey. Birazdan iki memur arkadaş gelecek parmak izi DNA analizleri için yanağınızın içinden gerekli örnekler alacaklar. Yazılı ifadenizi verdikten sonra gidebilirsiniz. Yalnız İstanbul dışına çıkmak yok. Çünkü ifadenize yeniden başvurabiliriz. Esra'nın ifadesi Murat'ın kimde oldu? Ben de bundan korkuyorum. Bir de ben konuşayım. Esra Hanım, ben Başkomiser Orhan. Sadece bilginize ihtiyacımız olduğu için buradasınız. Lütfen rahat olun. Selim Bey de aynı şeyi söyledi ama hocam... DNA analizi için örnek alınıyor. Sonra serbest bırakılacak. Hı hı. Siz de isterseniz gidebilirsiniz ama gitmeden önce Melis hakkında bir şeyler sormak istiyoruz. Tabii ki yardımcı olacaksa tabii ki. E, Melis'i severdim ben. Yani Murat'ın arkadaşlarının benim için ne düşündüğünün farkındayım. Ama Melis beni yargılamazdı biz birbirimizi anlardık. Anlardık derken? İkimiz de Murat'ta karşı konulmaz bir şeyler bulduk. İlişkilerini biliyor muydunuz yani? Ben çocuk değilim Orhan Bey. İnsan bu yaşa boşuna gelmiyor. Kocam param için benimle. Ben de yaşlanıyorum. Murat'ın beni kandırdığını düşünmesine izin verince o da evde istediğim gibi bir adam oluyor. Peki Melis'i en son ne zaman gördünüz? Ee, Melis partide ağlayarak önümden geçti. Daha sonra tekrar karşılaştınız mı? Yok. Ee, Murat daha fazla sorun çıkarmaması için bütün gece onun yanındaydı. Peki o odaya giren başkasını gördünüz mü? Hayır. Aa, aslında Lütfen devam edin. Yarım saat sonra buz almaya giderken mutfağa... Onlar kim? Ee, Burak, e, Dalgıç grubunun son üyesi. Ayşe de onun kız arkadaşı ama Ayşe'yi çok fazla tanımıyor. Üzgünüm, herhalde bu bilgi çok işinize yarayacak. Yok, her bilginin faydası vardır Esra Hanım. Çok teşekkür ederiz. Partideki herkesin parmak izini alıyoruz. Bir memur arkadaş gelecek, sizin de parmak izinizi alacak. Çok teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederim. Şimdi Murat, Esra'nın her şeyi bildiğini bilmiyor. Sizce Melis konuşur diye korkusundan gidip öldürmüş olabilir mi? Her şey mümkün olabilir Selim. Ama sağlam bir tanığı var. Bana kalırsa Esra Murat hakkında böyle bir konuda yalan söylemez. Sen şu kanın bulunduğu odaya giren çiftle bir konuş bakalım. Hani Esra'nın bahsettiği. Başla. Parti ile ilgili birkaç sorum olacaktı. Burak Arpacı, 24 yaşında. Maktul'ün arkadaşı. Dinliyorum. O gece tanıkların ifadesine göre bir ara Hakan'ın odasına çıkmışsınız. Doğru mu? Evet, doğru. Peki alışılmadık bir şey duydunuz ya da gördünüz mü? Vallahi ne yalan söyleyeyim, olsa da hatırlamazdım. O gün arızalı bir gün geçmişti çünkü. Nasıl, ne gibi? Kız arkadaşımla sakin bir yer bulmaya gittik. Biraz eğlenmek istiyorduk, anlarsınız ya.